Merhaba arkadaşlar, umarım keyfinizin yerin, keyfiniz yerindedir. Bu arada hoş geldiniz. Ben Teoman, telefon koleksiyoncu Teoman'da işte bilmiyorum neyse. Şimdi bugün bit pazarından aldıklarımı göstereceğim. Bunu bit pazarı böyle Reeder P on üç var. Bit pazarından bunu iki yüz elli T L'ye aldım. Çalışıyor. Şifre istiyor falan. İşte böyle alarmı falan var. P on üç Blue Plus mı nedir işte. Reeder falandır yani. Geçelim yani. Çok vakitim yok. on on beş dakika sonra bir yerlere falan gideceğim. Ben bunu koyalım kenara. Bunun kılıfı boş verin. Burada High Travel H L V T yedi yüz bir V var. Pil, pil gidik. İç ekran sağlam, dış ekran çatlak. Bunu da yine bit pazarından elli T L'ye almıştım. Hatırlıyorsam. Bunu bit pazarından bin yedi yüz lira, evet bin yedi yüz T L'ye aldım. Batarya gidik. Ekranda sağlam. Bunda Nokia T bin yirmi dört var. Bunu bilmeyen çok yok ya. Bunda böyle şarjı marjı yok ya. Bu, bu Türkiye'de yok. Samsung Galaxy Pocket Plus bu Türkiye'de yok. Yurt dışında vardı bunlar böyle. Ne böyle batarya batarya falan yok yani. Peçeteyle falan çalıştırmıştım telefonu yani. Ona gülmeyin yani. Bir kenara koyalım. Burada Samsung tabletimiz var. Tabi bunun şarjı yok. Şimdi böyle. Tab üç Lite'mış bu da. Burada bir tane Reeder tablet var. Bu ne oluyor be? Bu çalışıyor. Bu tabii ki de hayır dermişim. Neyse bu konumuzla alakası yok. Hiçbirinin şarjı yok bu arada. Bundan bir yazılım falan atılması lazım tablete. Ve S üç var. Bunu ben beş T L'ye mi iki T L'ye mi ne almışım? Çanakkale'den alıyorum bu arada. Bu Çanakkale ha. Onu da size söylemesi. S üç bu. Bu da Turkcell Maxi Plus beş. Bunun da şarjı yok. Hiçbirinin şarjı yok yani. Logo mogo falan geliyor da. Şarjı yok yani. Burada Asus Zenfone ikimiz var. Home butonu olmadığı için mecbur biraz uzatacağız videoyu. Bu arada ben şimdilik böyle aldığım telefonları böyle göstereyim size yani. Böyle yaptığım için de özür dilerim yani. Ben acayip yani. Onu sizden söylemesi.
İyi açamadım ha. Bunun da şarjı yok. Şarj yazılı var ya falan diyor. Bir saniyeliğine ekranı kapatıyorum bir. Bu arada tam böyle yazılı falan falan diyor burada. Ve iç ekran sağlam, dış ekran çatlak. Aslında söylemesi çok hızlı olmam lazım. Lelo, benim bu. Bu benim canım tabletim. Lenovo Tab B dokuz. Bunun şarj yok. Şarj etmedim ya. Burada Samsung Galaxy Ace'miz var. Bu açıldı. Şarjı varmış. İşte böyle bir telefon. Hala onun şarjı var. Burada Turkcell T yetmiş var. Bu çalışıyor. Batarya sıkıntılı. Azıcık da zor açılıyor. Haricinde bir şey yok. Sonra bununla iPhone altıya benzer videosunu ne çekmiştim. Burada dursun işte. Nokia iki bin yüzümüz var. Bunun çerçevelerini falan yeniledim. Eskisi kırıldı. Yeri düşürdüm falan böyle. Bunu bit pazarından da elli T L almıştım. Ekranı kırıktı, tamir ettim. Bunu da sanal bit pazarından almıştım. Üçünü. Bunu birazdan gösteririm. Bu bit pazarından elli liraya falan aldım bunu da. Bunun Nokia otuz üçümüz var. Bunu ben boyamıştım. Bunu da elli T L, yüz T L'ye aldım. Şimdi geçeceğim hızlı hızlı. Burada J ikimiz var. Bu çalışıyor. Bakın bu açıldı. Aa, bu açıkmış ya. Kanki bu açıkmış ya. Abicim bu açıkmış ya. Şimdi bu ikisini birlikte sanal bit pazarından üç yüz liraya almıştım. Arada bir kenara koyalım. Burada Casper V dördümüz var. Tepki mepki falan vermiyor. Sanırım bu anakart gidik. Bunu da bit pazarından elli T L'ye almıştım. Burada yetmiş sekiz A'mız var. Bunu e-mail falan kapanmış. Takınca algılamıyor. Böyle kıl falan uydurdum. Bunu bit pazarından işte bin beş yüz liraya falan aldım bundan. Telefondan arkasını falan ben boyamıştım. Bunu da yirmi T L'ye aldım. Çalışıyor. Heh, bunu işte yüz T L'ye aldım. Wave iki. Dokunmatik sıkıntılı. Bir de pil yok.
Burada bir tane daha T üç var. Bunu yüz T L'ye aldım. Bu çalışıyor. Home butonu da sıkıntısı var. Pil yeni, arka kapak yeni. Bunun pilinde sıkıntı var. Bunu da bit pazarından elli liraya mı ne almıştım. Bu da sanırım Türkiye'de yoktu. Evet, bu da Türkiye'de yok. Ekranda buralarında değişik bir boya akmaları var. Korlia model. Burada General Mobile dört G var. İyi söyleyemedim. Bu ekran sağlam. İç ekran sağlam. Anakart gidik. E iki yüz elli var. Bu şarj aleti olmadığı için maalesef çalıştıramadım. Bunu aslında batarya batarya falan uydurmuştum. Tam çalışmadı. Neyse. Bir köşeye koyalım. Bu da bit pazarından elli T L'ye almıştım. Böyle. Bu da sanırım yurt dışı. Ya her şey yurt dışı, yurt dışı. Lenovo Tab ikimiz var. Anakart ne gidikmiş işte. Şarj soketi bozuktu. Ekranı falan gidik. Bit pazarından on T L'ye falan aldım. Oo, burada BlackBerry, BlackBerry dokuz bin yedi yüz var. Bunu bir T L'ye aldım Allah aşkına ya. Aldım ki. beş S'i elli T L'ye aldım. Ekran falan yok. Evet. Evet. Benim telefon koleksiyonum bu kadardı ama yine de şu bir şu kocaman kutuyu kapladı yani. Parçası falan düşmüş buradan işte bilmem neyse. Hadi o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada son bir teklif veriyorum. Bunları asla satmıyorum. Evet, satmıyorum. Satan batan falan diyorlarsa satmıyorum. Evet. Hadi görüşürüz. Bu arada beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Yoksa devamı gelmeyebilir. Gelmez. Böyle videoların devamı gelmez. Haberiniz olsun. üç, iki, bir, bye.